Fihil Kur'an. O ayda Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Kur'an'ın indirilmiş olduğu bir aydır o ay. <clears throat> Kur'an ikinci Ramazan'ın anlamı, önemi oruç. Femen şehide minkumu şehra bu aya erişen olur. Ya eyyühellezîne göndermek. Bu vesileyle bizler de Ramazan ayını idrak edip birinci oruçluyum demedi sürece, oruç niyetiyle o günü aç geçirmediği sürece oruç sevabı elde edemez. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Bakara suresinin son ayetinde, son iki ayetinde Allahu Teala böyle buyuruyor. Men câe bil haseneti felehu bi aşri emsâliha. Bir kimse bir iyilik yaparsa onun karşılığında on sevap alır. Bu on sevap bazen yüz olur, bazen yedi yüze kadar çıkar. Er-Rahmanir-Rahim, Maliki yevmiddin. Her harfini bir sayın bakalım. Kaç tane sevabı, bir de katlayın onu, onunla beraber, onunla beraber çarpın. Örnek veriyorum. Elif Lam Mim. Bakara suresinin ilk ayetleri. Hurufu mukatta. Üç e, harfle birleşmiş olduğu hurufu mukatta deniyor. Elif Lam Mim. İki ibadetin e, anlamı bende çok farklı bir şey uyandırır. E, his uyandırır. Birincisi şu, e, Ramazan orucu. Dün oruç tutanlar var mı aramızda? Üç aylar dolayısıyla. Elini kaldırabilir mi? Allah kabul eylesin. Perşembe günü tuttu. Şimdi yarından itibaren Ramazan orucunu tutmaya başlayacak bu kardeşlerimiz. Sizler de Perşembe tuttunuz, pazartesi tuttunuz, zaman zaman tuttunuz. Allah kabul eylesin. Dünkü Perşembe günü tuttuğunuz oruçla Ramazan ayında tuttuğunuz oruç biraz daha sizde farklılık uyandıracak. Neden? Füttihat ebvâbul cennet. Cennetin kapıları ardına kadar açılır. Fark edenler var mıdır? Ben mesela bir yemeğin içerisine katılır, getirilir. O yemeğin içerisinde dahi o ay kendisini hissettirir. Ben öyle gördüm. Allah kabul eylesin. Bakınız. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâm kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Bakınız. Vardır mutlaka. Allah kabul eylesin. Mesela Battalgazi ilçemizde örneğin e, de yerinde söyleyelim. Yüce Mevla bizlerin namurad olanları bermurad eylesin. Bizlerin isteklerinin hayırlı olanlarını bizlere nasip eylesin. Yüce Mevla şu Ramazan'a eriştirdiği gibi Ramazan'ın feyzinden, bereketinden, rahmetinden faydalanabilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Alt katta yer var abi, alt katta.